Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En son zekatı evet emme zuru fetecibu zekat fiha bi senes şeraite el evvel en yekune mimma yezra'uhul ademiyun. Mesela buğday, arpa gibi işte ve sen en yekune kuten muddeheren. İnsanlar ekiyor, biçiyor. Bir de kut olacak. Yani insanların azığı söyle muddeheren depolanan azık yani
Nohut pirinç gibi.
işte nohut gibi, fasulye gibi yani depolanıyor azık olarak. Yani ana gıda maddeleridir. Ha. Ve üçüncü şartı en yekune nisaben kamile. Tam bir nisab olacak. Ve ve hamsetu evsukin. O nisab-ı kamil 5 vesaktır. Her vesak da sittune sağ değil mi? 60 sağdır. Her sağda 4 avuçtur zaten. Hamsun li kavli sallallahu aleyhi ve sellem leyse fîmâ dûne hamsete evsukin sadakatun. Ravu şeyhan. 5 vesakın aşağısında zekat düşmez. Vel vesaku bil fethi alel efsah. Vesak. Ve huve mastarun bima'nel cem'i. Vesak mastardır. Onun cem, cem etmek. Mastardır mana cem. Sumye bihi hadel miktar. Niye o bu miktar işte 60 sa vesak deniliyor? Li ecli ma cema'u mines si'an. Bak. O si'anları, sa'ları cem ettiği. Vesak zaten vesaka mana cema'a. Kâle Allah Teala vel leyli ve ma vesak ey cema'a. Bak. Ayet-i kerime geceye kasem ederim ve gecenin cem ettiği, yani gece olduğu zaman herkes bir araya geliyor, herkes toparlanıyor ya. Her şey cem oluyor. Ve seyati beyan mesela evsuki hamset evsuk diyor ya, onun beyanı genelde bil vezni tartıyla da fi kelami musannifin kelamı ve kaderuha beyan evsuk ve kaderuha bil keyni fi şerh. Evsuk vezinle musannifin kelamında gelecek. Ve seyati beyanu kaderiha evsukların miktarı bil keyli ölçekle o da fi şerh. Mesela kaç ölçek ediyor, ne kadar ölçektir o da şerhde gelecek. Ve yu'teber fil hamsetil evsuki 5 vesakta muteberdir en tekune musaffaten min tibniha. O samandan temizlenmiş olacak. La kışra aleyha hiç üzerine kabuğu mabuğu olmadan 5 vesak olacak. Lienne zalike çünkü kabuk la yukelu ma'aha. Onunla bir yenilmez yani. Sade olarak 5 vesak oluyorsa yani sadesi 5 vesak yani kabuğuyla beraber 5 vesak olursa o zaman ve amma medduhile fi kışi mesela o bazı mesela Şeyler var, saklanıyor, depolanıyor kabuğun içinde. Ve lem yu'kel ma'u, kabuğuyla yenmiyor. Min eruzzin ve alesin. Eruz olsun, ales fetil ayn ve lam nev'un minel burri. Buğdayın bir çeşididir. Hı?
Evet.
Hı. O.
Lügatta da öyle yazıyor.
Hı?
Lügatta da aynı bu şekilde yazıyor.
Hı.
Buğdayın bir çeşidi yazıyor.
Buğdayın bir çeşidi. Yani o şey buğday mı diyorlar ona? Yulaflı mı? Yulaf mı diyorlar? Bir şey diyorlar ona. İşte mesela pirinç de kendi kabuğunda saklanıyor.
Evet.
Ama kabuğuyla yenmiyor. O bir buğday söyle çeşidi var. O da kabuğunda saklanıyor. Onun nisabı aşaret avsukin. O zaman 10 vasak oluyor. İtibar bi kışi lezi iddiharu fihi aslahu lehu ebqa. O itibar ettiğimiz için bi kışi lezi o kabuğu ki iddiharu fi onda saklanıyor. Onda depolanıyor. Onda iddiharu fi aslahu lehu ebqa. Saklanması onun için daha maslahat, daha kalıcıdır. Yani pirinç kabın içinde o kabuğun içinde olduğu saklandığı zaman daha çok kalıyor.
Evet. Daha uzun süre.
Daha çok dayanıklı, daha çabuk bozulmuyor.
Evet.
O zaman o 10 vasaktır.
Evet.
Ve la yukemmelu fi'n nisabi cinsun bi cinsin kel hintati ma'aş şair. Nisabda cins cinsine tamamlanmaz. Mesela buğday, arpa gibi birbirini tamamlamaz. Yani ayrı bir cinsler.
Evet.
Yani buğday mesela 5 vasaktan aşağıdır. Arpa da 5 vasaktan aşağıdır. Birbirini tekmil etmez. La yukemmelu fin nisabi. Nisab ne söyle nisabda ikmal edilmez. Cinsin bir cinsin ha. Ayrı cinsler birbirini ikmal etmez. Kel hinteti meşair. Buğday, arpa yani o ayrı bir cinstir, o ayrı bir cinstir. Birbirini tamamlamaz. Ama ve yukmelu fi nisabin nev'in bi ahire keburrin bi alesin. Yukmelu fi nisabin nev'in bi ahire.
İşte bu da.
Nev yani tür bir türüyle tamam. Mesela kebur bi ales. İkisi de buğdaydır.
Evet.
İkisi de buğday. Onlar birbirine tamamlanır. Li'ennehu nev'un minhu. Çünkü ales buğdayın bir türüdür. Kema merre. Nev'idir. Ve yuhracu min kulli nev'in minen nev'ayni bi kısti. Onun söyle hissesine, onun oranına göre çıkar. Mesela iki ne söyle kısım burdur, bir kısım alestir.
Yani diyelim yani 5 vasaktır. Üçte biri alestir, üçte ikisi normal buğdaydır. Birbirine tamamlanıyor. Zekat verildiği zaman o verilen zekat da üçte ikisi buğdaydan, üçte biri alesten verilir yani.
Bəli.
Verildiği zaman da yani ha. O oranına göre mesela payına göre çıkarılır yani ha. Ve yuhrecu çıkarılır min kulli nev'in minen nev'in bi kısti, payına göre, oranına göre. Fe in asr ihracu, yani her bir nev'i ayrı ayrı gözetlemek zorsa likeseti enva, yani birkaç tane nev var buğday türü ve kılleti miktarı kulli nev'in minha, her bir nev az azdır. O zaman ehrecel vasete minha la ala ve la adna riayetin cemil. Adam o zaman o vasatı çıkarır. Yani o buğdayın en kaliteli buğday ne de en düşük, riayeten caniben iki tarafı da riayet ettiği için yani tam orta yani ha. Yani ne şiş ne kebap yansıtıyor. وَلَوْ tekellefe, ama eğer adam kendini zorlar ve ahrice min kulli nev'in bi kısti, her bir nev'den ayrı o payına göre ona hissesine göre ne düşüyorsa çıkarırsa caze olur. Bel vel efdal. Zaten efdal de odur. Olur da efdal de odur yani ha.
Bəli.
Ve sultu bidammi sini ve sukun lami cinsun müstakilun ha. Sult çavdar.
Bəli, çavdar ekmek var, çavdar.
Çavdar o müstakil bir cinstir. Niye? Yani yuşbü şaire. Arpaya da benziyor fi burudeti tabi. Tabiatın soğukluğunda. Yani insan öyle tabiat soğukluğunda insana öyle sıcak kanlı değil yani insan <laughs> biraz fazla lezzetli değil. Yani insan tam buğday gibi bir mesela arpaya da benziyor. Vel hintete buğdaya da benziyor. Fil levni renginde vel mulameseti dokunmasında yani yumuşaklığında. Fektesebe min terkibi teşbiheyni taban iki benzerden terekkubi teşebehin ha iki yani hem buğdaya benziyor hem arpaya benziyor. O iki benzerliğin bir araya gelmesinden iktesebe taban yeni bir tabiat mesela kazandı ki inferede bir kendine has bir tabiat.
Bəli.
Ve sara aslen bir asıl, kendi başına bir asıl oldu. Fela yudammu ila gayri. O zaman sült yani çavdar ne buğdaya eklenir nisabı tamamlamak için ne arpaya eklenir.
Bəli.
Çünkü buğdayın benzerliği de var, arpanın benzerliği. O iki benzerlik birbirine montaj oldu, ayrı bir şey oldu.
Bəli.
Ve emme simar, sıra gelince simarlara, simar meyveler. Fetecibu zekat fi şey'eyn minha fakat.
Evet.
Meyvelerde sadece iki tane de zekat var. Ve huma semeretun nahli ve semeretul kermi.
Evet.
Hurma meyvesi, o bir de mesela üzüm inab ha.
Evet.
Kermi inab. Li'ennehuma çünkü minel akvatil muddahare.
Evet.
Hurma ile üzüm kut muddahar, yani mesela iddihar edilen, saklanan, depolanan kutlardır. Yani bunlarla yani insan hiçbir şey olmasa kuru üzüm insan onun o gıda maddesi oluyor yani. Hurma öyle oluyor yani insan onunla mesela şeyini yapabiliyor, hayatını idame edebiliyor.
Evet.
وَلَوْ أَبَّرَ الْمُصَنِّفُ بِالْعِنَبِ لَكَانَ اَوْلَهَا.
Evet.
Semeretülen vel ineb dese daha iyi olur. لِوُرُودِ النَّهِ عَنْ tesmiyeti bil kermiha.
Evet.
Burada nehi var an tesmiyeti, yani üzüme kerm demek. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem la tusemmul inabe kermen. Üzüme kerm demeyin. İnnemel kermu er-racül müslim. Yani kerm yani kerim olan ha.
Burada kerem atmışlar.
Keremden he?
Kerem diye hareket atmış. İnnemel kerem.
İşte kerem de keremdir. Er-racül müslim. Öyle mi? Kerem. Ve kîle summiye kermen minel kerem. Bak.
Evet.
Yani üzüme kerem deniliyor, minel kerem der bak. Kerem. Üzüme kerem deniliyor. Kerem. Kerem cömertlik. Bir fetira. Niye üzüme kerem deniliyor? Li'ennel hamretel muttehadete minhu. Bak. O içki ki üzümden yapılıyor ya, tahmilu hani insanı cömertliğe sürüklüyor. Yani içki içen adam cömert oluyor ya, işte oradan isim alıyor ha.
Evet.
Yani oradan isim alıyor. İçki içen adam cömert oluyor. Ha, cebinde mebinde ne varsa hepsini çıkarıyor, veriyor.
Sağ sağ. Evet.
Ha, orada yani goya onun için fekuriye insama bihi. O işte budur ha. Onun o üzüme kerm demek işte bundan dolayı mekruhtur ha.
Evet.
İçkiden dolayı ha.
Evet.
Üzümden içki yapılıyor. İçki içen adam cömert oluyor.
Cömert.
Ah. لِأَنَّ الْخَمْرَةَ الْمُتَّخَذَةَ مِنْهُ O içki ki üzümden yapılıyor. Tahmilu aleyh. <laughs> İnsanı yani Allah muhafaza cömertliğe sevk ediyor. فَكُلْ يُسَمَ بِهِ وَجُعِلَ الْمُؤْمِنُ أَحَقَّ بِمَا يُشْتَقُ مِنَ الْكَرْمِ. Ha. Kerm ki kerm mastardır zaten. Mümin yani mümin buna daha layıktır ki kermden müştak olan yukal raculun kermun iskani ey kerimun ha. Kerm yani mümine kerm demek yani kerim demek daha yakışır yani mümin kerimdir ha. Vasfül mastar zeyd adl gibi yani.
Ve semeratun nehili vel a'nab efdalus simar. Hurmaların, hurma ağaçlarının meyvesi, mesela üzüm ağacının meyvesi meyvelerin mesela efdalidir. Ve şeceru ağaçları da efdalu. Diğer ağaçlardan efdaldir bir ittifak. Bu ama yani bu ikisi diğerlerinden afdaldir. Ama ikisinin arasında vahtelefu fi eyyuhuma afdal. Fi eyyuhuma afdal. Acaba üzüm mü daha afdaldir, hurma mı? Ve racih ennen nahle afdalu. Nahl yani hurma ağacı. Niye? Li vurudi ekrimu hadis var. Gerçi zayıf hadistir yine ekrimu ikram edin ammatikum nahle el mut'imati fil mahli. Halalarınız, halalar yani halalarınız olan mesela hurma ağaçlarına ikram edin, yani kıymetini bilin. O hurma ağaçları ki el mut'imati taam verirler fil mahli kıtlıkta taam verirler. Yani kıtlık zamanında insanları niye buna ammatikum demiş? Ve inna hulikat min tin Adem. Bak Hazreti Adem'in çamurundan geri kalandan yaratılmış. Adem babamızdır. Mesela hurma ağacı da Adem Aleyhisselam'ın mesela kız kardeşi oldu. Dolayısıyla bizim de ammat oldu. Ammet oldu. He. Ve nahlu mukaddemun alel inabi fi cemi'il Kur'an. Ya bütün Kur'an-ı Kerim'de yani ikisi beraber olduğu zaman mesela nahl inebden önce zikrediliyor. Onun için daha yani afdal olduğunu. Ve şebbe sallallahu aleyhi ve sellem en-nehlete bil mu'mini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nehlet yani hurma ağacını mümine benzetmiş. Fe inna çünkü hurma ağacı teşrebu bi ra'siha. Başıyla su içiyor, başıyla. Yani su alttan veriyor ama başına sirayet ediyor. Fe idâ kuti'a nasıl başı kesildiği zaman matet ölür. Yani hurma ağacı. Ve yuntefa bi cemî eczâiha. Hurma ağacının bütün cüzleriyle faydalanıyor. Ve hiye hurma ağacı eşşeceretu tayyibetul mezkuretu fil Kur'an. Mesela elem tera ilallah mesela elem tera ennallaha daraba meselen kelimeten tayyibeten bi şeceretin tayyibetin asluha sabit ve ferva fis sema şeceret tayyibe demiştir Allah Teala Kur'an'da.
Fakat onun için yani hurma ağacı efdale, üzüm ağacından efdal oldu. Ve leyse fi'ş-şeceri şecerun. Ağaçların içinde hiçbir ağaç yok ki fi zeker ve unsa, müzekker muannes olsun, tehtacul unsa fi ile zeker. Sonra siva ile zekeri. Yani muannes müzekkere muhtaç olsun, muannes müzekkerden şöyle aşılansın, tozlansın. Leyse fi şecerun fi zeker ve unsa tehtacul unsa ile zeker sivahu. Hurma ağacının dışında yoktur. Ve şebbe sallallahu aleyhi ve sellem ayne deccal bi ahabbetil ineb. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'ın gözünü üzüm tanesine benzetmiş yani üzüm gibi. Anna çünkü üzüm tanesi asıl hamri bak. Hamrın içkinin aslıdır. Ve içki de ummul habaisi. Yani ummul habaistir. Yani bir içki içen insan her türlü kötülük yapabilir yani. Ve şeraitu vücubi zekati fiha fi simar erbaat eşya. Ha, bel hamsetun kema satarifu. O meyvelerde zekatın vacip olma şartı dörttür, beştir. Ve el İslam işte Müslüman, vel hürriye hür, vel mülkü tam, vel nisab kad alimte muhterazat ya mimma tekaddem. Burada da nisab aynı 5 vasaktır. Vel hamis beşinci budu salahi. Yani başlaması salah o meyvenin yetişmesinin başlaması, meyvenin olgunlaşmasının başlaması. Ve nedir budu salah? Buluğu meyve ulaşması sıfaten böyle bir vasfa ulaşıyor ki yutlabu fiha galiba. Genelde o sıfatta talep ediliyor yani o sıfatta isteniliyor yani. Öyle bir sıfate ulaşıyor ki o sıfatta aranıyor yani. Mesela üzüm daha korukken kimse aramıyor. Yani fe alametu o budu salahın alameti. Budu yani yetişmesinin alameti. Evet. Olgunlaşmasının alameti fi semeril me'kuli mutelevvini bir semer ki yeniyor mutelevvin mesela renkli olan alametu ahzu fi humretin. Onun alameti ahzu başlaması fi humret kırmızıya artık başlaması. Ev sevadin siyaha mesela kırmızı, ev sufretin sarıya ve fi gayri mutelevvin minhu bu renkli olanlarda o renklere başlamasıyla oluyor. Renksiz olanlarken inabil ebyadi mesela beyaz üzüm gibi linu yumuşaması ve temvihu yani mesela sulanması temvih ve safa'u ve ceran ma'i işte saf olması ve su içine akması su yani sulanması. İz huve kable budu'i salah la yasun akliha. Daha ne söyle olgunlaşması başlamadan yemeye elverişli değildir.
Ve amma urudu ticare fecem ardı bi fethil ayni ve iskanir ra'i ismun li kulli ma qabelen nakdeyn min sunufil emval. Bunu ticaret eşyası, cem ard, ard. Ard bi fethil ayni ve iskanir ra'i ismun li kulli ma qabelen nakdeyn. Nakdeyn altın ve gümüş. Altın, gümüş paranın, yani paranın dışında diğer eşyalara ard deniyor. Min sunufil emval. Bütün malların çeşitlerine ard deniyor. Fetecibu zekatu fiha urudu ticare. Ticaret malı li haberin hakim bi isnadeyni sahihayni ala şartı şeyheyn fil ibni sadakatuha. Bak hadis-i şerif. Develerde sadakatu ve fil ganemi sadakatu ve fil berri sadakatu.
Bezzi yazmış.
Ne?
Bezzi.
Ne?
Bezzi Seydam Z.
Bezzi, bez, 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 pardon, bez. Bezzi mübarek. Bez. Ve yukal, ha, ve bez yukal li emtiatil bezzaz ha. Ha? Bezzaz o kumaşçı, ha, manifaturacının eşyalarına bez deniyor.
Kumaşçı.
Ve silahi, silaha da bez deniyor. Ha, ve leyse fi zekatu aynin. Ha, mesela onda zekat-ı ayn yoktur. Yani o bezlerin içine beze zekat, bezin bir kısmına silahın yok. Fesadakatu zekatu ticaretin. Ha. Onun işte diyor ve fil bezi sadakatu, bezin kendisine zekat düşmez. Yani onun yani bez şey gibi değil ya, üzüm gibi mesela hurma gibi değildir yani. Onun sadakası onun ticaretine. Sadakatu zekatu ticaretine. Eğer onunla ticaret yapılırsa zekat. Ve hiye ticaret ne? Taklibul mali bi muavadetin li garedir ribhi. İşte zekat budur. İşte ticaret budur. Malı çevirmek bir muavede karşılıklı. Sen alışveriş yapıyorsun, değiş tokuş yapmak li garedi ribhi, kar amaçlı. Ha. Ticaret odur. Ha. O da bir şeraitil hamsil mezkureti fi zekatil esman. Aynı urud tecibu zekatu fiha. Ticaret eşyasında zekat vacip oluyor. O beş şartlarla ha. Beş şartlar ki semenlerde olan işte ha. Mesela işte o el İslam vel hürriye vel mülkü tam, ondan sonra nisab bir de havl.
Nisap havl.
Ve tereke sadisen, bunu altıncı ve en tümleke bi muavadetin. Ha, işte o mal temlik edilecek muavede karşılıklı, yani hibeyle değil. Mesela ke mehrin. Ha, kadın kendi mehrinin yerine mesela mal alıyor, ticaret malı alıyor, muavede.
Mührin yerine mesela elbise alıyor, libas alıyor mesela, değil mi? Ve eyvadu hul'in mesela kadın, erkek burada. Mehir kadın erkekten ne söyle kendi nikahına mukabil eşya alıyor. Bak o da muavadedir.
Mesela.
Ticaret eşyası alıyor. Hulu mesela erkek kadını boşaması için ondan söyle o boşamaya karşı ondan mal alıyor. Bak muavede. Ve sulha andem. Birisi birisine adamını öldürmüş. Aslında o kasas edilir, öldürülür ama o kanın yerine mal sulh ediliyor yani. O da muavadedir yani. Muavede değiş tokuş yani birisinin bir şeyin karşılığı almak var. Eneyse fela zekate fî mamulike bi gayri muavede kehibetin bila sevabin ve irsin. Hibe bila sevab. Birisi bir insana mesela bir miktar yani nisab miktarı kadar ticaret malı yani mesela bez, mez, eşya mesela ona hibe ederse bak hibe bila sevap, karşılıksız hibe. Ve irs babasından miras malı kaldı. İstediği kadar kalsın. O yani o muavadeyle almamıştır yani bir şey vererek almamış. Ticaret babasından ona da söyle mal kaldı yani ticaret malıdır. Babasının ticaret malıdır, ona kaldı. Ve o malı alınca bir şey vererek almadı yani.
Mesela.
Ve vasiyetin birisi birisine vasiyet etmiş, ben ölürsem bu kadar mal verin. Bunların hepsi de zekat düşmez. Li intifail muavede. Çünkü burada ivadla eline geçmemiş yani. İvadli muavede yoktur.
İntikam yazmışlar. Bunu yanlış herhalde.
He?
Burada intikam muamele yazmışlar ama.
İntifa.
Evet.
Ve sabi'an ha yedinci bir şart da var. Ve en yenmiye halet temellük et ticareti. Ha. Şimdi bir malı evet satın alıyor. O temellük ettiği zaman ticaret niyetiyle alırsa sen gittin mesela elbise aldın. Gaye giymek ise o ticaret, ama gaye ticaret aldığın zaman en yenmiye halet temellük et ticarete litetemeyyez an kunye. Kunyeden ayırsın. Kunye mesela ev eşyası yani ha. Ev eşyası. Kunye
Şey, evlilikte gelen kazanç manasına geliyor. Lügatta bir de.
ya onu tutmak. Kunye tutuyorsun, faydalanmak için tutuyorsun yani. Ya, <laughs> kendi evine araba alıyorsun mübarek mesela. Şimdi bir ticaret niyetiyle araba almak var.
Mesela. Ticaret amaçlı değil. Değil.
Bir de kendi evin için yani binmek için.
Evet.
Yani bunlara düşmez yani.
Ve la yecibu tecdiduha. O niyeti tecdid etmek fi kulli tasarrufin.
Evet.
Yani mesela bir malı ticaret niyetiyle aldın.
Evet.
Artık bundan sonra her bir tasarrufta yani alışverişte ticaret niyeti getirmeye gerek yok. Bel testemir, o ticaret niyeti devam eder. Ma lem yenvil kunyete.
Evet.
O eşyadan kunye yani ev eşyası niyeti getirmediği müddetçe. Fe innevaha kunye yani elinde bir sürü bir ticaret malı ama onu ben artık satmayacağım, bunu ev eşyası yapacağım dediği zaman inkatal havlu.
Evet. Evet.
O sene kesilir. Feyahtaju ila tecdid niye makruneten bi tasarrufin. O zaman yeni niyet getirir. O niyeti de makrun ticaret alışveriş yapar, niyet getirir.
Ticaret.
O zaman ticaret malı olur yine. Havl yenilenir. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.